Ben onu yapanı bulacağım. Gereken neyse de onu yapacağım.
Neymiş gerekeni Aslan? Hak var, hukuk var yahu. Sana ne oluyorsa.
Ya gözünü kaçırmasana. Ben senin kardeşinim. Benim gözümün içine bakabilirsin.
Bir daha o kızla görüşmeyeceksin. Bitti.
Emredersin komutanım. Enişten biliyor mu? Ekrem?
Bak ben kafayı yiyeceğim, ben delireceğim. Sen ne arıyorsun?
Bir yanlış anlaşılma diyelim. Abartmayalım. Konu da burada kapansın, tamam.
Zulmü görmezden gelmek mazluma ihanettir.
Serhat'ı ülke dışına sen çıkaracaksın.
Ne demek bu ya? Ne yapacağız şimdi? Elimiz kolumuz bağlı. Adamın yurt dışına kaçmasını mı bekleyeceğiz Aslan? Aslan! Sana soruyorum. Cevap ver bana.
Bu saatten sonra çatışacağız mı?
Sence kardeş? Hı? Sence?
Aile yeni bölümüyle Salı Show TV'de.